اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذ قلنا دخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم حيث شئتم رادا ودخلوا الباب سجدا وقولوا حضة نغفر لكم خضاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بأصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من, من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وَإِذْ قلتم يا موسى لن نصبر على ضآم واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذين هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم فضربت عليهم الذلة والمسكنة وباء بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويق Tülûne nebiyyi nebiyr-hak. Zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Sadakallâhul azîm. 8. sayfa Kur'an-ı Kerim'de 8. sayfa. ve buradaki belli başlı tecvid kuralları. Metti tabiimiz var. Ve izgul ne duhulü he fekulu minha fekülü min he hayzı devve devve. Bunu ne yapıyoruz? Tek üstün. Bunu tek üstünlü gibi. Bunu da şed deymiş gibi. Rava ve duhulül bebe sütçe devve. Aynı kural burada da geçerli. Sütçe'de ve kulur hıtta tünne eee bunda hıtta tün diye ayırmıyoruz yine aralarında şedde varmış gibi hıtta tün neufil yani biraz da tutuyoruz böyle neufil leküm hadayaküm Bakın bu meddi tabi. tabi. Arada ben kaçırdığım oluyor meddi tabi. Söylemediklerim. Siz onlara iyi bakın. Videoyu uzamasın diye. Ve seni zi dül Ayet sonları nedir? Meddi arız. Sanki burada şey gibi durduğumuz için cezimli gibi duruyoruz. Orada yok ama durunca öyle cezim çıkıyor. Harfi medden sonra. Bakın harfi medden y var. Ondan sonra cezim gelince bu ne bu neydi? Sebebi metti bu. Bu ikisi gelince böyle durumlarda mette arız oluyor. Febet delellezine zalemu bakın met tabiler gavlen Burada izhar ızhar yapacağız. Ben biraz önce ilk başta bir okurken bir hata yapa yazdım. Burada ifa yapmayacağız. Gavlen gayrallezi gile Fe enzele ihfamız e, ne zi bunlar e, metti tabi. Ve zen mi burada var. Ne yapıyoruz? Bunu tek e, üstün iki tane çizgi gibi oldu ama bunu şeddeli Rizem mi? Mine seme Bakın burada hemze gelmiş harf sonra yani şurada elif var ondan dolayı bu metti muttasıl semai bimekanu yefsukun ayet sonu metti arz ve izzis tesqa musa li fekul aynı harfler yan yana gelmiş ilki sakin ikincisi harekeli Bunları ne yapıyoruz? ya da rib diye ayırmıyoruz. Bunların arasında sanki ikisi tek harfmiş gibi aralarında da şed de varmış gibi okuyoruz. Bu e, bunun da e, burada cezimi var. Ya da rib asakel. Biz buna idvamı mislein diyoruz. Aynı bu nunla mim olursa idgham mislein meali tutulur da. Ama bu Numlemin dışındakiler tutulmaz. Bir asa kel hacer ra kalın. Çünkü öncesi e, üstünlü. Fen fecerat e, Fen fecerat min hüsnete aşurati aynı e, Burada in hüsnete aşrate ayna kad alime küllü üne simme simme yine burada da var simme <Sess burada bunu tek esreli bunu da şeddilmiş gibi idramı yalune sim meşrabehum külü bu mirri bakın ne yapıyoruz onu okumadan karşı tarafı şeddeliyoruz. Mir rizk ve tutmuyoruz da bilavun olduğu için bilavunlar tutulmaz. Mir riz Allah lafzınca çünkü öncesi eserli. Ve <laughs> la te'sû fil ardi mufsidîn ve iz kultum bakın aynı harf biraz önceki şunun gibi ama bu sefer burada nun'lar gelmiş. Aynı kural. Aralarında şedde varmış gibi okuyacağız. Lenne tek kelime gibi. Lenne spira ala da amiv ve tek esre ve şedde varmış gibi. Miv ve fe. Burada ifhamız var. Ve hidin fe de ulene rabbeke burada Burada kalkalemiz var bir cedin harflerinden cim gelmiş sakin gelince yok rec lene mim nedir idgam mislen mali ne bunu tutarız tüm bir bakın burada nun'dan sonra b gelmiş burayı nasıl okuyacağız tüm bir bunu Nunu b gibi okuyacağız Burada sanki mim harfi varmış gibi okuyacağız. Tüm bitül erdu mim be. Aynı kural burada da geçerli. bunun mim gibi. Evet, farem de bozulmuş. Birazcık tam yazmıyor. Mim be ve kıssa iha. Burada bakın şey gelmiş yine. Evet, Hemzelif Elif'ten sonra hemze gelmiş. Bu da demek ki metti muttasıl. Ve kıfâihe ve fûmihe ve adesihe ve basalihe gâles tebdilûne lezîne huve ednâ billezî huve khayr. Burada mettiliğin var. Çünkü ya y harfi sakin yani cezimli. Sonrasında nasıl okuyoruz? Sanki cezimliymiş gibi öncesi neyle fethalı. Vav ve Y harfi bu şekilde ortada sakin olup öncesi e, fethalı, sonrası da e, cezimliymiş gibi ya da cezimli olursa ne olurdu? metliliğin olur. Hayır. İhbitu Misran ve ihfamız şeddelinun tutuyoruz ve inneleküm aynı kural. Şeddeli e, sakin miyim, harekeli miyim? Yan yana gelmişler. İlki sakin, ikincisi harekeli. Sanki e, aralarında şet de varmış gibi. Leküm meseltüm. Bir de temde tutuyoruz. Bakın. E, Leküm meseltüm. Eee sonra ve duribet aleyhim müzzilletü arada kaçırdığımız yoktur inşallah vel meskenetü ve bakın hemze gelmiş sakin şey e, harfimetten sonra elif harfinden sonra hemze gelmiş demek ki bu bir kelime bir kelime olduğunu gösterir. Hemze bu da metni muttasıl. Bir gada bin mi aralarında bunu tek esre bunda şedde varmış gibi bin Allahi zelike bi ennehum kânû yekfurûne bi âyâtillâhi Allah lafzı ince çünkü öncesi esre tilahi veya ee, kalkala harfimiz gelmiş veya tulunen ee, şeddelin on tutuyoruz bir gayril hak. velike bime asav aynı kural burada da gelmiş aynı iki harf yan yana İlki sakin ikincisi harekeli şeddeliymiş gibi okuyoruz asav ve kenu ya'tedun صدق الله العظيم